Ev satışları, ev kiralamaları. Biraz bunu da konuşacağız. Gayrimenkul proje uzmanı Ufuk Tetik konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Araçlarda satıştan kalkan ilanlar var dedik ama evde benzer bir durum var mı? Ee, vazgeçen, satmaktan vazgeçen var mı? Kurdaki artış piyasayı nasıl etkiliyor? Buyurun.
Tabii. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mevcut inşaat projelerinde şöyle bir durum söz konusu. E, halihazırda e, Türkiye'deki inşaatların yüzde altmış beşi döviz endeksli. Döviz endeksli olduğu için dövizdeki mesela dün yaşadığımız olağanüstü krizden dolayı gerçekten bazı proje firmalarında satışlara ara verme konusunda konuşmalar yapıldı. E, yapılan müdahaleyle birlikte Tabii, tabii, tabii.
Döviz endeksi dediğiniz malzeme temini mi döviz endeksi?
Türkiye'de yapılan inşaatların yüzde altmış beşinin malzeme tedariği, maliyeti döviz endekslidir. Alınan ürünler e, demirinden, betonundan, alüminyumundan çeşitlendirebiliriz. Hepsi döviz endeksli olduğu için e, inşaat, bir inşaat projesinde yirmi dört ay, otuz altı ay sürdüğünü düşündüğümüzde bu artıştan müteahhit firmalar ürktüler açıkçası. O yüzden satışlarını e, iptal ettirme sürecine gidenler ya da kaporada bekleyen satışları devam ettirmeme yönünde e, talepleri aldık biz dün, dün itibariyle.
Ne kadar nasıl etkiledi? Var mesela demir fiyatındaki
E, tabii şöyle, e, tabii ki Mehmet Akif Bey.
bir veri var mı elinizde?
Şimdi demir mesela e, son iki ayda Türkiye'de yüzde elli fiyat değiştirdi. Bu çok ciddi bir rakam. Sadece demir. E, ve bunu siz inşaata maliyet olarak yani fiyatlara ekleme şansınız çok zor. E, bu sefer kredi faiz oranlarının bir kırkların üzeri olduğu bir sektörde siz yüzde elli değişimi fiyata endekslediğinizde artık inşaatı ya da gayrimenkulü tamamen alım yapmaktan uzak bir yere getiriyorsunuz. E, aslında normal şartlarda şu anda gayrimenkul fiyatları zaten yüksek seviyelerde ilerliyor. Sadece arz az, az olduğu için, sadece arz az, az olduğu için gaz, yani e, ta, e, sokak ağzıyla konuştuğumuzdaki o balon dediğimiz şey söz konusu olmuyor. Yoksa şu anda gayrimenkul fiyatları son öncesine göre çok ciddi arttı. Bu artış son bir ayda daha da artarak devam ediyor bu arada.
Var mı durunuz? Yani mesela faiz indirimi nasıl yansıdı? Ee, o da daha da arttırır mı bu fiyatları?
Faiz indiriminin aslında piyasada çok büyük bir etkisi olmadı gayrimenkul piyasasında. Gayrimenkul piyasasında hala bireysel e, konut faiz oranları yüksek. E, konut faiz oranları yüksek. Birin altına düşmediği sürece gayrimenkul fiyatı, gayrimenkul satışları istenilen seviyede olmaz. Şu anda, şu anda bu rakamları konuşmamızın sebebi şu.
E, bir devlete ait olan e, Kiptaş, TOKİ ve Emlak bünyesinde kendi bünyelerinde yapılan e, bankasız satışlar. İkincisi yabancı satışlardan dolayı şu anda piyasa aslında kendini döndürüyor. Yoksa kredili satış oranları her yıl bir önceki aya göre azalarak devam ediyor.
Kira fiyatlarına yansıdı mı, yansıyacak mı biraz daha? Öyle bir durum var mı?
<clears throat> Kira fiyatlarında, kira fiyatlarında e, şöyle bir durum söz konusu. Zaten birkaç ay önce siz de programınızda konu ettiğiniz ciddi bir artış söz konusu. Kira biraz da sezonluk bir şey. Şu anda e, Eylül ayı geçmesi itibariyle öğrenciler okullarına başladı, memurlar tayin ve yerleşimlerini tamamladılar. Kira fiyatları stabil şu an.
Biraz daha sakin diyorsun. Peki.
Gayrimenkul, evet, gayrimenkul fiyatları.
Peki Ufuk Tetik, teşekkür ediyoruz.